Selam güzellikler. Ses alıyor muyuz hemen bir bakalım. Taş gibi yes. Devam. Ve metro oynuyoruz. Bu kadar. Bu, bu oyunun bütün <laughs> şeylerini çekeceğim. Bütün oyunlarını çekip atacağım. Çünkü neden olmasın.
Чтобы подняться на поверхность.
Bakalım bir. Bu arada şöyle oynayacağım. Gamepad'le oynayacağım. İlk kez Gamepad'le metro oynayacağım.
Тихо.
Bu çakmağın aynısı da bende var. Böyle garip bir bilgi vereyim.
Да я прикрою.
Dur. Önce bir ama kontrolleri bir çözmem lazım. Birazcık şey yapacaksınız o yüzden.
Ржавая дрянь.
Aç lan kapıyı. Nasıl açıyoruz? Böyle. Evet, birazcık bayılacağız ama oynayacağız, yapacak bir şey yok. Bu oyunu daha önce de oynadım bu arada. <laughs> Olsun, bir daha oynamaktan zarar gelmez, bir şey olmaz.
Артем, пошла.
Tamam, böyle de reload atıyoruz da. Her şeyi anasını satayım çözeceğim, dur. Ver ver. Birazcık kayıyor mayıyor arada çar. Onun nedenini anlamadım. Şeyde de nedir onun adı, kontrolcüde de bir sıkıntı yok. Stick drift falan yok da. Çözemedim neden kaydığını. Ama o kayıyor. Tabii neyse, alışacağız, yapacak bir şey yok. Burayı da kapatacağım. Bir piç, piçlik olsun. Tamam hadi gidelim. Ha dur, zıplıyoruz. Tamam. İyi. Tamam.
Ну все, давай наверх.
Işığı neyle açıyorum acaba? Bu ne lan? Ha bu normal vuruş. Çakmak. Evet, çakmakla gidelim, ne olacak?
Так-так. Похоже, никого нет дома.
Böyle mi açıyorum?
Не забудь надеть противогаз перед выходом на поверхность.
Yok bu şey. Bu ne?
Долго не протянешь.
Hiçbir şey yapmıyor. Bu eğilme zaten.
Это концертный зал. Отсюда до башни.
Bir şey döveceğiz. Fare döveceğiz. Oğlum ben nasıl takacağım maskeyi, dur. Maskeyi tak. Bayılacaksın artıyorum, bayılacaksın. Oğlum maskeyi tak. Tak. Ha. Maskeyi takma biraz takmayı çözmem gerekti. Bir de hiçbir şey görmüyorum, onu şey yapmayın. Olur böyle şeyler ama gerçekten hiçbir şey görmüyorum şu an. Hadi gidelim.
Давай-ка наляжем.
Bir oyunda Rusça oynuyorum.
Тянем.
Bak bak bak.
Тянем вместе.
Bayağı gidiyor çar.
Готов? Тянем.
Çek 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 çek.
Готово.
Hadi bakalım. Davay davay, bıstırıya bıstırıya. Davay. Koş. Koş.
Мельник на Как слышите?
Böyle şeyim yok. Bu ne?
Прием.
Bu ne?
Слышу вас отлично, прием.
Saat. Bu ne, dürbün? Wow. Bu arada bu oyunun altmış F P S kalıyor. Bunu düzeltmek için canımı çıkardım ha.
Как добрались, товарищ полковник?
Birazcık yapay zeka, birazcık forumlar derken falan filan düzelttim bir şekilde. Biraz zor oldu ama olsun.
Какого черта?
Başardım, başardım. Azimle sıçan duvar deler dedim. Başardım. Bir de hemen bir şeye bakacağım bir dakika. Tamam, oyunun sesini biraz kıstım, devam. Bize büyük ihtimal çünkü çok geliyordu. Burada zaten hiç uğraşmayacağım. Direkt ölmeye çalışacağım.
Спокойно.
Tabi ölebiliyorsam.
Спину, спину берегите. Здесь, пожалуй, прищепка пожестче, чем в магазине.
İyi lan, otolog varmış. Ben bunu bilmiyordum. Paja usta. Allah. Ne oluyor? Ben görmedim adamı. Şey, bunlara şeytan demiyorlar ya. Kitapta başka bir şey diyorlardı da unuttum ya. Kitabı da okuyalı bayağı oldu. dokuz ay falan oldu. Hatırlamıyorum doğru düzgün.
Метро — это наш дом. Это все, что у нас осталось. Да, жизнь тут не сахарная.
Geçelim hemen.
Знаешь,
<clears throat> Hemen geçelim. Artyom'un ileride çok büyük fantazileri olacak. Çok büyük, çok büyük fantazileri olacak. Hatta şu an dur. Çakmağı da gör, biraz küçükmüş benim çakmak bu arada. Ama olsun. Sonuçta çakmak çakmaktır. Çakmaklar çakmak içindir. O yüzden çakmak. Hatta fotoğrafını çekip videoya koyarım büyük ihtimal. Hop.
Çekemiyorum fotoğrafını. Çekeceğim, az kaldı. Hoppa.
Артем,
Kalk lan Artyom.
к нам скоро придет Хантер. У него-то всегда с других станций.
Şu var ya, kitaplarda ve şeyde en sevdiğim karakterlerden biri olabilir Artyom. Niye bilmiyorum ama aşırı bağlanıyorum Artyom'a. Çok seviyorum. Bir de şu harita var ya, tam olarak Rusya metrosunun aynısıymış.
Пойдем, Артем, пойдем.
Bunu öğrendiğimde biraz şaşırmıştım. Kitaptaki işte metro hattıyla da Rusya metrosu gerçekten aynı. Tam harfi harfiye aynı mı bilmiyorum o kadar ama en azından aynı. <laughs> Gördüğüm kadarıyla.
Что же сделать? Что еще мы можем сделать?
Hadi yürü ya. Ben buraları geçeceğim. Buraları biraz sıkıcı olabilir. Hunter nerede oğlum? Bana Hunter bulun.
Никто не видел.
Privet, privet. Aç lan kapıyı.
Нам остается только надеяться.
Merhaba ablam, ne yaptın?
А надеяться не на кого.
Abla Türkçe konuş, ben anlamıyorum.
Посторонним нельзя.
Aç lan kapıyı.
А, извините, не узнал. Проходите, товарищ Сухой. Здорово.
Merhaba abim. Bir şeyler çalabiliyor muyum buradan abi? Galiba çalamıyorum. Devam.
Как раненые? Никаких улучшений.
Merhaba doktor.
Еще двое скончались.
İki tane adam ölmüş. İki tane adam ölmüş. Kaybediyoruz insanları. Işığı kapatacağım. Kapa lan. Kapa lan. Kapan. Kapanmıyor. Devam, devam. Şimdi şey verip spoiler vereceğim. Hunter geliyor. Hunter la Hunter. Bu kapılarda da şey var mesela. Ee, nedir onun adı? Belli bir sırayla tıklatıyorlar. Üç kere tıklatma duyduysanız. Hani kapının bir şeyi var. Canavar mı vuruyor yoksa insanlar mı vuruyor diye anlasınlar diye. Kitapta da yazıyor hatta. İlk, ilk kitapta mı? Ya ilk kitapta ya üçüncü kitapta. Hunter'a bak, bak karizmaya bak. Bak bak. Sese bak maşallah. Boru gibi. Boru gibi adam maşallah. Bak bazuka gibi. Patlamaya hazır bak. Canavar canavar. Abi ben şunu alabilir miyim? Şunu alayım abi ben. Bak bak ayaklara bak.
Древние открытки с видами Нью-Йорка.
<clears throat> Oğlum bu habire bizi şey mi getiriyor? Manyak mı bu? Abi bir şeyler oluyor. Vay.
У нас в Ордене заведено так. Врагов надо истреблять.
Aha.
Черт подери, только этого не хватало.
Vallahi geldi, saldırdılar.
Кирилл, бери своих, закрывай туннель.
Bak bak kayıyor aç. Ben yapmıyorum bunu, kendi yapıyor. Bak bak.
Вперед, пошли! Артем, бери автомат.
Silah ver. Buradan nereden alıyorsun? Silah ver lan. La oğlum ver alayım. Heh. Aha. Yargı dağıtacağım, ver. Koş. Aç lan kapıyı. Ha bu şey ventlerden geliyorlar, tamam. Hatırladım. Hiç gerek yok, sakin ol. Zaten bunu da vuruyorum. Okey, sakin olalım. Sakiniz. Devam. Git lan. La bir de bana geliyor. Git. La oğlum git. Arkadaşlar şey yapmayın bana biraz. Herkes bilir ben aim oyunlarında kötüyüm. Yani şans konusunda da ama üstüme yoktur yani. Çok şanslı bir insanım. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Vurma lan. Git. Sakin olalım hocam. Aim assist olan oyun da nasıl kötü olabilir?
С тобой все нормально.
Dur dur. Ya kendime geldim, tamam. Sakin olalım. Çıkabiliyor muyum abi?
Обычно это...
Даже когда ты не видишь все вокруг, они все...
İkinci oyun çok güzel. Last Light güzel ya.
Ты их
İlk oyunu çok sevmem ama. İkinci oyun güzel.
Прочие туннельные гады бегут от них как...
Saate bakalım. Saate bakmak istiyorum.
Просто мутанты.
Da böyle açıyormuşuz ışığı. Bu nasıl bir ışık açış? Pom nasıl pompalıyoruz hocam?
Знаешь? Так вот это не...
Daha pompalayamıyoruz.
Да что с тобой?
Pompalamak istiyorum ben. Bunu da el fenerinden bulmak istiyorum bu arada. <laughs> El fenerinden şey yapan varsa, bilen varsa nereden alabileceğim bu sıkmalı el frenlerinde. El frenleri. El feneri. Niye titriyor oğlum? Sıkarım ha.
Sıkamıyorum. Lan! Koş! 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 Karaderililer geldi. Karaderililer. Evet evet, Karaderililer. Kitapta öyle diyor. O adam şizofren olmuş. Bunları kafayı mı yedirtiyordu insanlara? Vallahi hatırlamıyorum kitapları ya. Bir daha okumam lazım. Lan oğlum metronun içinden geçmişler.
Известно, что творится за последним рубежом вашей обороны. Я пойду на разведку. Слушай меня внимательно, Артем.
Aa Miller. Miller şey.
Ты должен добраться до полиса и найти человека, которого зовут Мельник.
Yoktur, hatırlayamadım.
Расскажешь ему, что случилось со мной и что происходит в ваших.
Burada alt yazıları okumuyorum ben baştan söyleyeyim. <laughs> Çünkü bildiğim.
Он верил, что...
Aha tamam.
Я надеюсь на тебя, Артем.
Kitap, kitapta da veriyor kolyeyi de böyle vermiyor.
Иди. Если мы хотим выжить, мы должны
Böyle vermiyor. Çadırda veriyor bunu. Çadırda konuşuyor.
любой ценой уничтожить.
Yine met şeye gideceksin, polise gideceksin diyor. Bu künyeden de istiyorum. Bizim arkada bir tane arkadaşım var. Kırgızistan'da yaşıyor. Kırgız arkadaşım var. O bulmuş ondan. İnşallah Türkiye'de de vardır. Bir bakmam lazım. Trendyol'da falan bulurum belki.
Наконец!
Bulursam şey yaparım. Link koyarım aşağı.
В бешеном темпе, да?
<laughs> Kimsenin takacağını düşünmüyorum ama.
Они уже заждались.
Bu şey mi lan?
Буду там и смотри, ни...
Bizim üvey babamız mıydı? Bu o mu acaba? Şey var burada. Ver hocam mermi. <coughs> Yanında da kitap var bu arada. Oyunun ilk girişinde de her yer. Oğlum kaç tane metro kitabı var? Bunu aldım. Gitar var bak. Bir şöyle bir otuz dört ile otuz üç niye bu kadar farklı oğlum? Ben bu otuz dördün şeyini okudum direkt. Bu kadar mı çalıyorsun oğlum? İki öttür ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Ne yaptınız emmi oraları?
Ну ладно.
Lan çocuk! Sarı saçlı la bu. Sarı saçlı mavi gözlüm nerede? Ne diyorsun abi? Abi anlamıyorum hiçbir şey.
Мужчину в таком
Bunlar domuz yiyor habire burada. Metrolarda domuz yetiştirebiliyorlar çünkü başka hayvanlar yetişmiyor. O yüzden bütün varını yoğunu domuza veriyorlar. Ben bu arada her yere girmeyi deneyeceğim.
Петя! Петя, это ты?
Ну что, сам не сможешь открыть, что ли?
Açacaksın o kapıyı.
Ах, ах, ключи, что ли, потерял?
Hiçbir şey anlamıyorum abla. <laughs> Bütün kapı, oğlum bütün kapıları çalabiliyor muyum? Buradaki abla konuşuyor. Sus şuradaki abla. Burayı tıklatayım. Burası açılmıyor direkt. Devam. Şöyle yukarı çıkacağız, başka çaremiz kalmadı. Biraz, biraz garip bir...
Ну я же просил тебя никуда не...
Aha, ver silah ver. Silah istiyorum. Silah. Pompalımı almadan ben bu oyunu oynamam. Pompalımı vereceksiniz bana.
Эй, давай!
Tek namlulu tek mermili pompalımı ver. Aha.
Привет, Артем.
Привет.
Эй, Артем, тебе оружие нужно?
Tabii ki de silah isteyeceğim. Başka ne isteyeceğim?
Автомат калибра пять сорок пять. Сделано на культуре.
Kala ya oğlum kalaş verelim. Bu ne ya?
Криво, перегревается в две секунды. Поэтому называется ублюдок.
Oradan direkt direkt silahlar veriyorsunuz. Allah'ın aşkına. Alamıyorum da bak. Ben niye o silahı alamıyorum acaba? Dayı. Klavyeden deneyeyim. Klavyeden de almıyor. Burayı da açmıyor. Ee. Geri dönelim. Ya ben silahımı alamadım ama merhaba hocam.
Ну чё, как?
Привет. Abi silahı verdim vermedim anlamadım ama neyse.
Ладно, сынок, ты готов? Слава. Слышал уже, наверное, что мы собираемся.
Aha dur. Bunları okuyacağım. Bunları bu sefer okuyacağım. Geçen sefer de okuyacağım dedim. Okumadım hiçbirini. Bulduğum bütün notları okuyacağım videonun sonunda. En son videoda.
Ехать тут недалеко, и туннель.
Kaç dakika oldu bilmiyorum bu arada.
Артем, послушай меня.
Savaşa beni bırakana kadar şey yapacağım.
Я вижу,
Sonra ikinci bölümü çekeceğim.
тоже хотел бы сталкером стать.
İlk bölüm birazcık sakin olacak. Sakin sakin ilerleyeceğiz. Sakin böyle. Yavaş yavaş slow slow. Sonra aksiyon. Bu çakmak da çok güzel ya.
Жестокий это. Ты не такой. Так что не играй там особо героя, ладно?
Çakmak harbi çok güzel.
Проводишь караван до Рижской поскорее.
Bu arada bu çakmağı satacağım.
Береги.
Almak <laughs> isteyen varsa yazsın bana. üç katı aldım, üç katı fiyatı satacağım. Kaç liraya aldım söylemem. Ne dedi ben yine okumadım. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Hadi bakayım. Ben buradan gideceğim kesin. Bak dedim domuz yetiştiriyorlar diye. Bir de mantar yetiştiriyorlar. Mantar çayı falan filan içiyorlar. O nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama. İnsan neden mantarın çayını içer? Ama şimdi metrodasın yani yapacak çok da bir şeyin yok. <laughs> Deneyebildin. Ne yaptın emme öyle?
Ну что, готов выдвигаться?
Taş gibiyim hocam, devam.
К оружейнику давай.
Bana o silah vermedi bak. <laughs> Dedi. Kedim dedi silah vermedi diye gitti. Armory'e gitti. Armory'e gittim dayı, ben Armory'den geldim zaten. Ee, birazcık yollar karışıyor. Ver şu silahı artık dayı. Bak ikinci silahım yok işte. Yana gidiyorum ben şu an. Acaba drift drift mi var ya? Şüphelenmiyor değilim şu an biraz. Oğlum silah versene. Dayı. <laughs> Neyse o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Silah alıp diğer videoya devam ediyoruz. Hadi bakalım, görüşürüz.